Evet, evet arkadaşlar, bugün sizinle bir kafa topu daha videosu geliyor. Bir efsane paket daha açacağız gördüğünüz gibi. Hadi biz efsane paketimizi açalım. İlk ikisinden güzel şeyler gelmedi. Siber hırsız falan geldi şöyle. Aslan Savaşçı'dan da geldi. Güzel güzel. İkisini satarım ben. Hız, e, genç e, şeyi satmamak, kızıl satmayacağım. yirmi kart, daha altmış kart var ya, onu diyeyim arkadaşlar. Karakterlerden şuna gel. Bunu sat arkadaşlar, genç yıldızı. Şu kızıl gözü hız gerekiyor mu çok fazla ya, altmış bir hızı. Daha çok zıplama gerekiyor. Ee, kızıl göze takım üçe takımda neler var? İpek. Bir efsane karakter de var. Kaç kişi olmuştu ya biz burada? Al, İpek bizim arkamızda mı? Zigana. Aa, İpek nerede lan? Ha, İpek. Oğlum sen daha şeyi mi tamamladın arkadaşlar? Ay bak bizde de şey diyeceksin, belki sende yoktur kardeşim. Al sana dördüncü seviye zaten. Oğlum şuradan kabile şu bunu oynasam kırk nokta iki. Boyutu otuz lan bunun. Kızılın boyutu hayvan gibi. İki gün altı saat falan kalmış, biz burada biraz oyun oynayalım. beş dakika ya da on dakika bir video çekeceğim arkadaşlar. Ee, belki Brawl Stars videosu da gelebilir. Bilmiyorum, öyle Brawl Stars videosu da gelebilir. Bu arada arkadaşlar e, e, benim bir ara video çekmiştim ya, Savaşçı Kız diye bir hesap. Şimdi ismini kız koymuş Allah'a falan demeyin. O benim kuzenimin hesabı, benim diğer hesabım şey oldu arkadaşlar. E, o hesabı kullanmak istemiyorum artık. Çünkü arkadaşlar hesap max oldu, max oldu. Belki bir videomda da size de o hesabı gösteririm arkadaşlar. Onun için bilmiyorum ama belki göstereceğimi de zannetmiyorum. Çünkü şey arkadaşlar, telefon şeyde kaldı arkadaşlar, Mersin'de unuttuk biz onu. Bir, belki bir kader alamgüle gittiğimizde e, telefonu alırız. Oradan da hesabı şey yaparız. Şu anda iki yedek telefonumdan e, video çekiyorum.
O adam her şeyi dondurdu ya. Reis iyi oynuyorsun Taner. Bot mu ya bilmiyorum ama biraz bizim zıplama kötü ya. İşte Ajan yedide öyle bir şey yok arkadaşlar. Adam zıplıyor zıplıyor doymuyor. üç metre boyu var tabii adamın. üç metre boyu yok da çok fena zıplıyor arkadaşlar ya. Hmm. Üf, şimdi de bomba topumu kullansam, atsam var, atmayacağım gol. Atamadım zaten ya. Ee, şöyle güzel goller atarım. Üf ya. Dört elması vermek istemiyordum. Verdirttin ya masamı ya. Yiyeceğim bizi masamı. E, maç bitti. Berabere kaldık ya. Biz oyunumuza devam edelim. Reklamları da hiç sevmiyorum arkadaşlar. Reklam geliyor ya. Şu reklamdan çık. Güzel güzel sesler geliyorsa kusuruma bakmayın arkadaşlar. Özür dilerim. Bir maç daha atalım. O kazanmıştım. <laughs> Farkında değilim. Ben beş beş berabere kaldık zannediyordum. Ha iki yüz geldi. İçimizden geçecek mecbur. Ekipmanlarım daha iyi ama karakter daha önemli arkadaşlar. <laughs> Gol. Hmm. Hadi girme, hadi girme be. Vay yavrum vay. Vay yavrum vay. Hadi gir. Çok güzel. Çok güzel. Çok güzel. Yedik mi ya? Çok güzel dostum, çok güzel. Çok güzel. Elif. Elif. Yaşıyorsun Elif. Ama biz de kızıl gözüz. Ya Elif ya şöyle bir şu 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 yapsana. İzin ver, YouTube çekiyoruz burada Elif. El. Aha kendi kaleme attım. Gir, gel, gel, gir, gir, gol, gol, gol. Yeah, gol. Arkadaşlar bir gol, hayır, hayır, girme, girme. Girmedi, girmedi, girmedi.
Adam dondu. Adam dondu. Adam bir şey olmaz, biz golümüzü atalım. kırk tane falan kır. Ha, adam yeniden geri geldi. Fark atmamı bekliyordun adam be. Abi zaten yenildin, on üç altı oldu artık. Come on. Nasıl gol attım? Çok güzeldi de. Adam bu sefer bence harbiden çıktı. Adam oyundan çıkmamış. Bizi fake atacak. Aklınca bizi yeneceksin herhalde, değil mi? Ne oldu baba? <laughs> E, babamla konuştum arkadaşlar, bir şey olmaz ya. Değil mi? yirmi yirminci gol, yirmi yirmi yirmi. Hadi yirmiyi atmama izin ver Elif. Elif, Elif. Gir, gir. Elif ya, yirminci gol atmama niye izin vermiyorsun? Elif, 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 Elif. Ya Elif, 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 Elif. Elif, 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 Elif. Elif bize izin vermedi vallahi Elif. Vallahi billahi seviye atladık vallahi billahi seviye otuz. Açıldı işte beyaz buzumuz özeller. otuz elmas. Yuh. Yok artık. elli elmas vereceksin. Oo. Arkadaşlar zengin olduk, çok güzel. Vallahi billahi zengin olduk. Vallahi zengin oldum. Zengin zenginiz. Ah. Seviye otuz oldu demiş. yirmi elmas sabırdan geldi. yüz on, yüz dokuz ya. Ya ya bir elmas daha gelseydi yüz on olsaydı. Ama arkadaşlar bayağı bir oldu abi. Güç yükselt, nadir karakterler de artık açılacak. otuz yedide yetmiş, karakterlerde altı falan. Korkunç renk beyaz buz yetmiş beş miymiş? Karakterlerden bir tane daha yeni açacak. Altın miğfer. Altın miğfer mızrağı. Altın miğfer sandaleti. Arkadaşlar güzel ya, güzel gittik. yüz dokuz. Hangi etkinlik başlamış? Tribün yıldızları.
Bunda nasıl? Bu tam tersi galiba. Bunda otuz bin taraftar arkadaşlar. Puan ustası otuz puan. Bir tane daha puan ustası var ya. Onda altı puan mı? Çok yakında. Bence Türkiye alır ya. Zümrüt Kralı'nda neler var? Üf, zümrüt, elli zümrütte zaman ajanı. Ne kadar var bu Zümrüt Kralı'nın? Nerede bu diğer elmas savunma? Bu mu? Oo, ne? Hangisi ya bu altın ucu? Buradaki zümrüt. Bizim kaç altın? Hadi bayağı bir zümrüt. elli zümrütün üstünde olsun. yirmi altı zümrütümüz var ya. Şanslı kazı kazan. altmış on altı bin. Sıçtık arkadaşlar. Gerçekten. Çok kötü oldu ya bu. Bir şey olmaz arkadaşlar. Neyse ödüllerimiz büyüdü. Güle güle arkadaşlar. Bay bay.